Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Kadın Dinamik'teyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün devasa kar topu yapma oyunundayız. Ve bugün devasa kar topu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Amacımız şu, yerde bir karımız var ve bu karı toplamamız gerekiyor. Oyunun sesini de biraz açarsak bakın böyle topluyoruz arkadaşlar. Kocaman bir kar yapıyoruz ve sonrasında bunu dağdan aşağı yuvarlayarak engellerini ve her şeyin üstünden geçiyoruz. Daha fazla yuvarlayabilmek için yumurtadan pet çıkartmamız falan gerekiyor sanırım. Nasıl olacak bilmiyorum ama donuyorum abi. Karın içinde donuyorum abi. Dostum kaç kar topladın dostum? Bir sürü yaptım. Şu an yuvarlak bir dağ oldu ve birazdan yokuş aşağı yuvarlayacağım. Panda da benimle birlikte. Ama oyunda pet falan var mı diye bir bakalım arkadaşlar. Ben az önce yuvarladım, yirmi üç bin coins verdi bana. Allah, yumurtaya bakın. Yüzlük yumurta varmış. Açalım arkadaşlar. Basic egg açıyoruz bir tane. Geliyor, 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 geliyor. Polar Bear. Geliyor, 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 geliyor. Kutup ayısından bir tane daha geldi. Peki iki tane pedimiz var. En iyi şekilde donat diyorum. İki tane pedi taktık. Bakayım. Oho, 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 daha fazla. yetmiş altı bin yüz tane kar topu yapmamız gerekiyor. Aşağıda gösteriyor. Yeni bir bölge açtın. Kamp alanı. Aldım. O ne demek? Dostum ne yaptın? Bak bak bana bak. Ayakkabım ve küreğim var arkadaşlar. Onları da galiba şu kafenin olduğu yerden alacağız. Şimdi yuvarlayıp size ne olduğunu göstereyim. Bakın buradan aşağı yuvarlayıp. Release, serbest bırak. Oy oy, yolun sonuna kadar götürmemiz gerekiyor. Amacımız bu. Yerde coinslerimiz var. Bombalara basarsak ne mi oluyor? Ya bombaya basınca öldüğümü bu kadar hızlı öleceğimi düşünmemiştim. Dostum yolun sonuna varacağız. Yolun sonuna varmamız lazım. Topla papi. Papi topla papi. Az önceki gibi çok toplamam lazım arkadaşlar. Bombaya gelirseniz ölüyormuşsunuz. Ben bombaya vurunca kartopu parçalanacak sandım ama ben parçalandım. Dostum sen komedisin dostum. <laughs> Topla papi topla. Birazdan üst bölgelere geçeceğiz arkadaşlar. Yetiz Grove falan diyor. Üst bölgeler falan da var herhalde. Onlar nasıl bir şey bilmiyorum. Bak kostüm mü bu? Dostum buddy ile konuş diyor. Abi burada şey nerede acaba? Repair shop falan diyor. Ayakkabı ve şeyi nereden alacağız? Dur bilmiyorum. Işınlanma. Özel dükkan. Özel dükkan. Ha burada şeyler falan var. Okey şimdi dokuz bin sekiz yüz. Kocaman yaptım. Panda yuvarlıyor musun? Dostum hadi. Gel geldim geldim geldim. Relay snowball. Aa! Aa! Her yeri vuran papi. Woohoo! Aa rampa var. Aa daha çok puan veriyormuş. Yeşiller ne oldu? Daha fazla uzatıyor. Yolun sonuna gitmem gerekiyor. Hayır. Çam ağacı çekil. Aradan. Aa bu ne? Roket. Aa roket etrafı patlatıyor. Kartopum bitecek birazdan. Yolun sonuna varması gerekiyor Papi'nin. Dostum varırsak ne olur? Varırsak diğer bölümün etabının kilidini açıyorsun büyük ihtimalle. Hadi şuradan uçalım. Hadi. Aa mıknatıs geldi. Ne oluyor? Mıknatıs ne? yirmi bir saniye boyunca mıknatıs diyor. Ha coinsleri üstüme çekiyorum. Aa ilk bölümü bitireceğim. Kartopum hala bitmedi arkadaşlar. Bu ne? Oo.
Oha. Top geldi. Ona devam ediyor hala. Arkadan devam ediyor hala. Yeşiller daha da büyütüyor bizi arkadaşlar. Yeşiller bize daha da fazla kartopu veriyor. Dostum yalan oldum. Uf, yolun sonuna varmak çok zor. Sağdan bakın. Daha neredeyim? İkinci etaba yeni gelmişim. Huu, roket. Roket hepsini patlatıyor. Hadi. Oo. Ay. Allah yanıyor. <laughs> Kartopum yanıyor. Bu onu eritiyor. Olamaz. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Gitti. Olamaz, her şeye vurmamak gerekiyor. Dikkat etmekte fayda var. Iı, ıı, ıı, ıı. O ikinci etabı geçtim. Papi, papi. Abiniz boyunda da coşuyor. Arkadaşlar yolun sonuna varalım mı? Yolun sonuna birazdan varacağım. Amacım yolun en sonuna. Bu ne, altın sarısı? O güzel. Yoldan bir şey topladım. Allah. Harita değişti. Şurada mıknatıslı bir şey var, onu alayım. Allah. Hayır, bitiyor. Kartopu küçülüyor gittikçe. Hediye aldım. Para aldım. Her şeyi alıyorum şu an. Oho, şuradan şu kart kardan adam alalım. Hızlanıyorum bak gittikçe. Bitiyor mu? Bitmesin. Oyun bitireceğim çünkü. Bu ne abi? O arada bir şey aldım arkadaşlar. Yukarıda özel gücüm var. üç tane. O. O. Allah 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 Allah. <laughs> Çok çılgın gidiyorum şu an. Hadi yolun sonuna varmam lazım. Dostum neredesin? Yarısına kadar geldim. Hayır. Bombaya vuruyordum. Hayır, yanacağız. Yanıyoruz. O bu kartopunu çok hızlı bitiriyor arkadaşlar. Kartopuna bak be. Ne gidiyor be. <laughs> Böyle bir kartopu yapmışım ki. <laughs> Ölmüyorum arkadaşlar. O patlattı roket. Aa, üç bin dokuz yüz kaldı. Bitiyor. Bitiyoruz. Olamaz, gücümüz bitiyor. Hayır. Aradan geç. Bütün coinsleri topladım. Panda bana yeni joinlendi. Dostum server'dan düştüm. Server'dan düşen panda. Evet, bitiyor arkadaşlar. Yıldız var. Yıldız yirmi dört saniye boyunca bana bir şey verdi. Büyük ihtimalle nereye çarpsam bir şey olmuyor. Allah seni ne yapmasın. Öyle bir şey yokmuş. Öyle bir şey yok. Yandık abi. Gitti kartopu abi. Of, yirmi üç bin dört yüz altmış para verdi arkadaşlar. kırk yedi bin param oldu. yirmi beş kalsın onu toparladı dedi Reopapi. Şimdi yukarıda bir yer var. Bakalım orası neresi? V I P artı dört yürüyüş hızı. Aa, shop var. Aa, burada ayrı bir yer var. Bir dakika, shop. Aa, ayakkabıyı değiştirebiliyorum. Bu. Aa, benim ayağımda gold ayakkabı var. Bu gold ayakkabı bana nereden gelmiş arkadaşlar? Kürekler. Küreklerde de en iyisi mi var? Freeze. Ha, galiba ben premium olduğum için bir tane verilmiş. Bu da bir tane veriyor. Paramız ne kadar? Biz şimdi şey alalım bak. üç tane veren var. sekiz bin. Kürek onluk yapalım. Onluk küreğe taktım.
Taktık mı bakalım, takmışız. Boost. Ayakkabı. Benim ayağımdaki ayakkabı ne kadar veriyor? Onu nereden bulacağız ya? Benim ayağımdaki ayakkabı standart galiba. Aa sarı. Bende ne var ya? Aa sarı ayakkabı var arkadaşlar. Ne kadar veriyormuş? on iki veriyormuş. Snow Speed yediymiş. Galiba ben premium olduğum için bana bunu vermiş olabilir. Oo bende o zaman en iyi ayakkabı takıldı. Aynen bende en iyi ayakkabı takıldı. Eldiven. Eldivenim iyi değil sanırım. Bir dakika. Eldivenim ne benim? Noel Baba eldiveni var. üç. üç veren eldiven var arkadaşlar. beş veren var. on sekiz bin veren var. Onun şey on sekiz altılı veren var. Onu tak. Oo papi. Özel dükkan kırık yumurta diyor. Kırık yumurtayı aç. Aç abi kırık yumurta. Oyunun sonuna gideceğiz. Oyunun sonuna varacağız. Dostum bitireceğim mi? Biz bu oyunu bitirmeye girdik ya. Biz bu oyunu bitirmeye girdik abi. Bizim için Big Snowman geldi. Kral Pet geldi. Aa, çok iyi değilmiş arkadaşlar. O kadar Robux verdik. Allah sizin abimiz. Kabin diye bir bölüme gidiyorum. Bak yeni yeni yerlere gidiyorum. Burada da kesin yumurtalar falan açacağız. Gidiyorum arkadaşlar. Kabin, kabin evin olduğu yer. Buzlu yumurtası. Aa burada da yumurta var. beş binlik yumurta aç. Geliyor. Oo, Ice Monster. Bakalım ne kadar veriyor. Ice Monster. Nadirmiş. dört kar koleksiyonu. yüzde on kar diyor. En iyi tak diyelim. O geldi arkadaşlar. Oo daha hızlı koşturuyor. Kabin denilen yer burası. İçeri girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Mesela buranın kilidini açtın diyor. Buradan istersek yukarıdan aşağıya da düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yeni bölümler size yumurta veriyormuş. Ee, yumurta kazanmanıza fayda sağlıyor. Bakın diğer bir bölge var arkadaşlar. Zon yani bölgeler var. Açmak için beş yüz bin kar topu yap diyor. Ondan sonra buraya girip buradan da yumurta açıp kar toplayabiliyorsun. Şu anda mesela burada daha fazla kar topluyorum. Oo artık burada daha iyi kasabiliyorum. seksen sekiz bin yapacağım. Geliyor seksen sekiz bin. Hazır mıyız? Dostum yap bitir. Abinin elleri dondu. Ellerim üşüyor. Ama bunu yapacağım dostum. Yapacağım bunu. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Sizin için ellerim dondu arkadaşlar. Neyse eldiven var Allah'tan. Şu yaptığım kar topuna bakın. seksen sekiz bin yüz olacak arkadaşlar. Ondan sonra ne olacak çok merak ediyorum. Bak burası daha çok veriyor arkadaşlar. Hadi. Hadi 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 topla papi. Oo seksen altı, seksen sekizde bitmiş olacak. Vallahi seksen sekiz oldu. Aha da bitti, maksimum seviye diyor. Oo rabbit falan mı atmam lazım şimdi acaba? Gidiyoruz, harbiden gidiyoruz. Şimdi sıkı durun. Allah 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 Allah, kartopuyla atlıyorum. Oy kartopuna bak. Daha fazla almıyor maksimum seviye. Şimdi aşağı ineceğiz. altı dakika sonra hediye verecekmiş. Ne verecek çok merak ediyorum. Gidiyoruz. Please serbest bırak. Allah! Uhu! Kartopunu döndür mü? Nasıl döndürüyoruz kartopunu? Arkadaşlar bir yerde kartopunu döndür yazdı ama nasıl yapacağımı bulamadım. Hiçbir yere vurmamam lazım. Sadece coins toplayacağız. Sona kadar gitmemiz gerekiyor. Mıknatısı aldım.
Oo, koruma aldım. Şu anda ölümcül kartopu. Her yeri yıkar ama ona bir şey olmaz. Erimesin kartopum. Kartopu erime kartopu. Hii, kırıldı. Yıldız var, onu alalım. Bir tane büyüme aldım. Bombalara çarpmamak gerekiyor, ona dikkat edin. Aa yanıyor. Yanma yanma yanma. Oh, yolları açın abi. Papi geliyor. Koruma al. Şimdi hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Şu yeşiller büyütüyor bizi. Onları almamız lazım. İlk etap bitti. Geliyor devasa kartopu. Papi'nin kartopu. Ah, mıknatıs alamadım. Büyütenleri al. Büyütenleri al. Hii, ateşe çarptım ya. Ya buna çarpma ya. Şunu alalım. Her yere vuruyorum. Her yere vur. Wow, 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 wow. Arkadaşlar çok zor ya. Bakın daha ikinci etap yeni bitecek. Neyse böyle böyle bitirebilecek miyiz bakalım. Nereye kadar gideceğimi çok merak ediyorum. Arkadaşlar son bölüme geldim. Son bölüm. Kırmızı etaba geldim. Bakalım bitirince ne olacak çok merak ediyorum. Şu an son etaptayız. Sağdan bakın kırmızı finale kadar geldim. yüz kırk bin gittim arkadaşlar. seksen sekiz bini doldurduktan sonra hala bitmedi. Umarım bitmez. Ups, mıknatıs al. Finalde bakalım ne verecek çok merak ediyorum. Bombaya vurursak ölürüz yalnız, ona vurmayın. Hayır yanıyorum. Gene yanıyorum ya. Abi ona vurmayacaktım ya. Ona vurmamam gerekiyordu. Neyse söndüm. Haydi Papi. Oyunu bitiriyor. Dostum sana bir alkış. Bana bir alkış arkadaşlar. Abiniz finish'e geldi. Vay be. Kartop oyununun sonuna kadar geldim. Çılgın Papi. Güzel. Bir sürü coins aldım bu arada. Hepsini kullanacağım şimdi. Aha bitirdim arkadaşlar. Finish, yolun sonu. Bakalım ne olacak. Hop geldim. Oho bir oyun bitti. Harikasın. Çok iyi yere gittim. Bonus bin para. elli üç bin sekiz yüz elli para. Ne oldu şimdi? Aaron Papi'ye Slope Wizard diyor. Snowballers oyununu tamamladı. Dostum var ya fenasın. <laughs> Abin oyunu bitirdi. Galiba benim için oyun bitti. Summon Snowstorm diyor. Kar fırtınası. Çağırmak istediğine emin misin? Evet. Başarıyla satın alındı. Kar fırtınası. Oha Aaron Papi bir kar fırtınası çağırdı. Ne oluyor? Ne oluyor? Dostum ne yaptın? Haritaya bir kar fırtınası getirdim. Bu sayede daha çok topluyorsunuz sanırım. Woohoo! Aşağı inme yerimiz aynı ama galiba arkadaşlar. Öyle mi bakalım?
Kar topunu döndür. Ha, sağ sol demek istiyor kar topunu döndür derken. Ha, böyle aşağı inerken arkadaşlar. Bu sefer şey oldu. Ona basarak inerseniz hiçbir şey görünmüyor. Yanıyorum abi. Bombaya çarpacağım şimdi. Çıkayım buradan, dur. Boom. Geldim. Tamam, şimdi ben yukarı doğru gidiyorum. Bakalım bizi yukarıda ne bekliyor. Aşağısı fırtına dolu. Şuradan çıkalım. Oradaki yeri açabilmek için beş yüz bin mi istiyordu arkadaşlar? Bu abiyle ne yapıyoruz ya? Şunu da bir konuşalım. Mavi en sevdiğim renktir. Ben sekiz ayak üç. sekiz ayakmış. Mağaram açık bir konsept üzerine. Mavi en sevdiğim renktir. Yıllardır burada kar yağıyor. Ee abi sen ne? Mağaram açık bir... Abi sen ne konuşuyoruz biz seninle ya? <laughs> Mavi en sevdiğim renktir. Tamam, bu normal öyle konuşmak için koymuş. Bir işe yaramıyor arkadaşlar. Snow Bro da öyle. Hey hey benim Snow Bro. Hey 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 benim adım Snow Bro. Çikolatalı yer var. Buradan da toplayabiliyorum ben. Santa mı? Noel Babam var. Sonunda Fred diye birisi var. Bakayım o ne diyecek. Geçen hafta güneş yanığı. Tepede garip bir penguen var. Haftalardır bir şey üzerinde çalışıyor. Nerede penguen var? Onu görmedim dostum. Bu evi kendim inşa ettim. Dostum evin çok iyi. Fred. Bu evi kendim... Tamam Fred, aynı şeyi söylüyorsun. Çok uzunsun. Ben mi? E, evet olabilir. Sen küçüksün. Çok uzunsun. Sen küçüksün. Sen küçüksün Fred. Tamam, bu evi kendin inşa ettin. Tamam, anladım. Tepede bu penguen var diyor arkadaşlar. Penguenin olduğu yere doğru gidelim mi? Tepedeki penguen ne alaka? Dostum neymiş bunlar dostum? Buna görev veriyor galiba, ben anlamadım. Santa Hat diyor. Santa şapkası. Yukarı doğru çıkıyoruz. Buzul yumurtası. Bu penguenin olduğu bölge. Yukarı doğru gidiyoruz. Şurada bir şey var. Gene bir şap var. Penguen sen misin? Yok Lumi. Bugün çok fazla kar topladım. Şelale içinde doğdum. Buraya nasıl çıktın? Çıkarım ben. Kasabada uçmayı seviyorum. Çok güzel. Sen de uçuyor musun? Bu da burada uçuyor herhalde. Burada shop, gene dükkan var arkadaşlar. Devam edelim. Ne diyor? Açmak için beş yüz bin para toplayacaksın diyor. Ha, ben daha yarısı yüzde yirmi beşini toplamışım. Burada yüz on beş. beşinci bölge için. Okey, burayı da açmayalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Güzel bir oyunmuş. Ee, sıfır nokta beşlik yumurta çıkar mı? Pet çıkar mı bakalım. Aa! Abiniz kar tilkisi çıkardı. Kar tilkisi ne kadar veriyor? Bakalım hemen. Ne kadar veriyormuş? yüzde otuz ikilik çıktı. Bir tane bak, şansıma güzel bir şey çıksın lütfen. Aa, kar tilkisi gel. <laughs> Gene güzel bir şey çıkmadı. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bugün kar topu yuvarlama oyunu oynadık. Çok da güzel ve tatlı oyunda. Burada bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.